Tiyatro ve sinema oyuncusu Seray Sever'in Bodrum'da yaşayan babası Eral Tamer Sever bir süre önce koronavirüse yakalandı. Sever durumunun ağırlaşması üzerine Bodrum Acıbadem Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanenin yoğun bakım servisinde koronavirüs tedavisi gören Sever, doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Eral Tamer Sever'in cenazesi Ortakent Mahallesi'nde bulunan Kerem Aydınlar Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Bodrum Ortakent Mahalle Mezarlığı'nda gözyaşları içerisinde toprağa verildi. Cenazeye Seray Sever, ailesi ve vatandaşlar katıldı. Güçlükle ayakta duran Seray Sever'i yakınları teselli etmeye çalıştı. Babasının mezarının yanına gelen Sever, mezarın başından ayrılmadı. Gözyaşları içerisinde babasına veda eden ve hamileliğinin son döneminde olan ünlü oyuncu Seray Sever, babasının torunlarını göremediğini söyledi.
Razı olsun arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Rahatsızlığın var mesela benim.
Ya babamın kronik bir sürü rahatsızlığı vardı. Fakat şöyle bir şey oldu. Bir hafta yoğun bakımda entübe olmadı. Toparladılar. Odaya çıktı. Ayakkabılarını, çantasını hazırladık. Beni İstanbul'a yolcu etti. Çünkü İstanbul'da artık doğum yaklaştığı için burada risk almamak adına. Beni yolcu etti. O gün kötüleşmiş bir şey de söylemedi. İstanbul'da sabah bir aradı doktorlar. Entübe edilecek diye babanız. El salladık. Ben çıkacağına çok inanıyordum. Yani çok inanıyordum ama gitmeye karar verdi. Allah takdir ilahi. Bebeklerim görün. Allah kimseye böyle acı vermesin.
Tamam.
Sağ olun arkadaşlar. Çok sağ olun.
Oraya çok yaklaşmayalım. Bu tarafta olalım.
Allah'ım büyük.
Burası daha
Ben zaten gördüm. İlk yıkamadan sonra gördüm yüzünü.
Buradaki hastane mi yapıyordu? Yani burada tedavi gördü.
Burada yat. Tedavi burada gördü. Burada zaten bir tane Covid vakası alan gördü.
Sonra İstanbul'da ev.
İstanbul'u alamadım bile. Ben İstanbul'da her şeyini hazırlamıştım. Diyalizinden oksijenine özel tedavi edecek her şey hazırdı İstanbul'da ama burada çıkamadı o hastaneden. Çıksaydı, toparlasaydı alacaktık. Alamadık. Ama benim daha erken tabii beni de gönderdi oraya yani. Şimdi çok şanslıyım. Allah herkese böyle baba nasip etsin. Bütün hastalara acil şifalar olsun. Bu çok can yaktı. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Bilmiyorum.
O şeyden ya.